Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Allahu Ekber bayram namazına.
Arkadaşlar merhaba.
Abi Abi. Abi.
Hey.
Bak arkadaşlar, herkese herkesin bayramı.
Kan, ka, ka, kanalın sahibi kim sen, sizce?
Herkesin bayramı.
Herkesin bayramı bu arada mübarek olsun.
Babam görsün.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Babamı göstereceğiz onu.
Arkadaşlar bu da sen sence buradaki bu YouTube'un kanalının sahibi kim?
O videoyu babama gösterin. Beyler. Beyler. Beyler.
Sence kim?
Beyler. Bay buradan herkese bayram mübarek.
Sence kim?
Adı bu kardeşim.
Harun.
Beyler.
Harun diyorlar, sizce kim?
Buradan herkese bayram mübarek olsun diyorum. Ben de arkadaşlar. Büyük, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerin yanaklarından öperiz.
Bir daha oku. Bir daha oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Subhaneke. Subhaneke.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim ben üstümü çıkartam. Ben üstümü çıkartam. Ben üstümü çıkartam.
Arkadaşlar kardeşimdir.
Ay ayak.
Lan dur ha. Trik. Ver lan telefonu. Saldırı. Saldırı kaçın. Saldırı. <laughs> Arkadaşlar bu da benim kuzenim.
Ben
Vah bu da. <laughs> Öyle değil o öyle.
Bak ben bundan birinciyim. Bak.
Gözüküyor sıfat diyor. <laughs> Abi gözük. Ha kardeşim kardeşim.
Bak birinci bölümü bitirdim.
Ne ne ne.
Birinci bölüm.
Görüşürüz yap. Görüşürüz yap. Zeynep böyle böyle. Görüşürüz yap. <laughs> Nine mi? Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Redmi, Redmi on iki bin yirmi iki.
Annemin.
Bak ona.
Yok. Arkadaşlar sonunda kurtardık. Görüşürüz. Son saniyeler.